8. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 76 Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 8. Sınıf Fen Bilimleri Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa 76 Biyoteknoloji uygulamaları gıdaların üretilmesiyle sınırlı kalmamıştır. Raf ömrü uzun gıdalar elde edilmiş, meyveli yoğurt gibi ürünler üretilmiştir. Hayvancılıkta et ve süt verimi yüksek ırklar elde edilmiştir. Sağlık alanında yapılan uygulamalar ile antibiyotik, vitamin ve hormonlar elde edilmiştir. Gen tedavisi yöntemiyle bazı hastalıkların tedavisi yapılmaktadır. Biyoteknolojik uygulamalar çevre alanında da kullanılmaktadır. Örneğin petrol taşıyan tankerlerin kaza yapması sonucu denize sızan petrolün, Görsel 2, 59, temizlenmesinde bazı bakterilerden yararlanılmaktadır. Genetik yapısı değiştirilmiş canlılar bazen olumsuz durumlara neden olabilir. Örneğin soya fasulyesinde besin değerini artırmak için Brezilya fındığından aktarılan bir protein, soya fasulyesini tüketen insanlarda alerjik reaksiyonlara neden olmuştur. Bu kişilerde kaşıntı ve sonrasında kızarıklar oluşmuştur. Görsel 2.60. Genetiği değiştirilmiş bitkiler, onlarla beslenen böceklerin zarar görmesine ve sayılarının azalmasına neden olur. Genetik yapısı değiştirilmiş bitkiler toksik madde üretebilir ve bu maddeler toprağa karışabilir. Bu durumda toprak kirlenir ve topraktaki bazı canlılar zarar görebilir. C. Gelecekte biyoteknoloji insan nüfusunun artması gelecekte başta gıda sıkıntısı ve çevre kirliliği olmak üzere birçok olumsuz durumu beraberinde getirmesi beklenmektedir. Bu nedenle gelecekte gıda sıkıntısının yaşanmaması adına topraksız tarım gibi alanlarda çalışma yapılmaktadır. Bu uygulama ile tarımda toprak kullanılmadan ürünler elde edilebilmektedir. Tıp alanında ise kök hücre ile doku ve organ üretim çalışmaları yapılmaktadır. Bu yöntem ile organ nakli bekleyen insanların ihtiyacının giderilmesi hedeflenmektedir. Doğuştan gelen bir hastalık veya sonradan geçirilen bir kaza sonucu bir organını kaybeden insanlara organ nakli yapılarak sağlıklarına kavuşmaları amaçlanmaktadır. Araştıralım gelecekteki genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarının neler olabileceğini araştıralım. Bu konu hakkındaki tahminlerimizi bir sunu haline getirip sunumumuzu arkadaşlarımızla paylaşalım. Cevap: Gelecekteki genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamaları büyük bir potansiyele sahiptir.
Bu alanlarda önemli gelişmeler beklenmektedir. Örneğin, kişiselleştirilmiş tıp daha fazla yaygınlaşabilir, hastalıkların genetik nedenlerinin daha iyi anlaşılmasıyla tedavi ve önleme stratejileri geliştirilebilir. Tarım sektöründe genetik olarak değiştirilmiş bitkiler, daha dayanıklı ve verimli ürünlerin üretimine katkıda bulunabilir, böylece gıda güvenliği sorunlarına çözüm sağlanabilir. Ayrıca biyoteknoloji alanında ilaç geliştirme, biyoyakıtların üretimi ve çevresel koruma gibi birçok alanda inovasyonlar beklenmektedir. Ancak bu ilerlemelerle birlikte, etik ve güvenlik endişeleri de artabilir ve bu teknolojilerin sınırları ve düzenlemeleri daha yakından incelenebilir. Gelecekteki genetik mühendisliği ve biyoteknoloji uygulamalarının başarıları, bu alanlardaki araştırma ve geliştirmelere dayalı olarak çeşitli sektörlerde büyük etkiler yaratabilir. 8. Sınıf Ata Yayınları Fen Bilimleri Ders Kitabı sayfa 76 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.